İstanbul tehdit altında. Tam da Kanal İstanbul konusunun günde, tekrar gündeme geldiği günlerde yaşadığımız uyarıcı etkisi yüksek altı nokta iki ölçekli depremi ilahi bir uyarı ya da İstanbul'un taşının toprağının feryadı olarak görebiliriz. Geçen çarşamba günü İstanbul bir kez daha feryat etti ve kendinin kıymetini bilmeyen sakinlerine şu mesajı gönderdi. Yeter, yeter, beni yeterince hırpaladınız, daha fazla yormayın artık beni. Benim doğama vurduğunuz her darbe, üstüme hoyratça diktiğiniz her ucube yapı benimle birlikte sizin de sonunuzu getirecek. Bu gidişle benimle birlikte siz de yok olacaksınız. bin dokuz yüz doksan dokuz depremi sonrası bu feryadı ilk kez derinden hissettiğimizde bilge mimar rahmetli Turgut Cansever öncülüğünde bilim insanlarından, konusunda uzman şehir tarihçilerinden, mimarlardan, inşaat mühendislerinden, şehir planlamacılarından, aydınlardan, deprem bilimcilerden oluşan bir çalışma grubu kurmuştuk. Aylarca çalıştık. İstanbul'un geleceği için derin kaygılar taşıyan rahmetli Turgut Cansever Hoca, İstanbul ahlakını yansıtan zarafetiyle bizleri bir araya getirmiş ve İstanbul depremi konusunda alınabilecek tedbirler bağlamında o zamana kadar ve belki de bugüne kadar yazılmış en kapsamlı bir raporun hazırlanmasını sağlamıştı. Bugün hala geçerliliğini sürdüren bu çalışmanın tekrar yeniden değerlendirilmesi zorunludur. Şartlar çok daha ağır, İstanbul'un taşıdığı yük çok daha dayanılmazdır. O raporun esasını teşkil eden İstanbul'un nüfusunun kontrol altına alınması için İstanbul'a belli bir mesafede orta ölçekli kentler oluşturmasının aksine son yirmi beş yılda şehre eklemlenen, şehir estetiğinden yoksun Esenyurt gibi devasa yerleşim merkezleri bir ur gibi aziz İstanbul'umuzu sarmış durumda. Medeniyetler ve şehirler üzerine çok sayıda makale ve kitap yazmış bir İstanbul sevdalısı olarak Başbakanlık görevini üstlendiğimde İstanbul ile ilgili aldığım briefingler ve raporlar beni derinden etkilemişti. Özellikle ilgili kurumların yetkililerinden Kanal İstanbul ile aldığım briefing beni tam anlamıyla sarsmış, sorduğum şu hayati soruların cevapları beni hiç tatmin etmemişti. Bu sorular bugün de geçerlidir. Kanal İstanbul'u savunan başta Sayın Cumhurbaşkanı ve ilgililer olmak üzere. Onun için tekrar ediyorum bu soruları. Bir, Kanal İstanbul inşa edildiğinde takriben yirmi sekiz kilometre derinliğinde ve kırk beş kilometre uzunluğunda bir adaya dönüşecek olan İstanbul, savaş, terör ve deprem risklerine karşı nasıl korunacak? İstanbul ile doğrudan kara irtibatı kesilmiş olan Trakya'nın savunması nasıl olacak? Bu konuda Genelkurmay'dan gerekli stratejik analiz ve görüş alındı mı? İki, kanalın inşası Türkiye'nin Cumhuriyet tarihi dönemindeki en büyük kazanımlarından birisi olan Montreux Anlaşması ile ilgili sağladığımız hakları nasıl etkileyecek?
Üç. Bu kanalın Marmara çıkışında bulunan ve bir tatlı su rezervi olan Küçükçekmece Gölü'nün akıbeti ne olacak? Sazlıdere Barajı'nın yok edilmesi ve Terkos Gölü'nün olumsuz etkilenmesinin oluşturacağı kayıplar nasıl telafi edilecek? Dört. Zaten bir iç deniz olarak aşırı nüfus artışı sebebiyle kirlenmekte olan Marmara Denizi, özellikle Tuna Nehri üzerinden Orta Avrupa'dan gelen atıklara karşı nasıl korunacak? Beş. Şehrin oksijen deposu olan ve Fatih Sultan Fatih'in büyük bir öngörüyle ormanlarımdan bir dal kesenin başını keserim diyerek vakıf statüsüyle koruma altına aldığı kuzey ormanlarının dokusu nasıl korunacak? Altı. Kanal İstanbul'un etrafındaki yeni yerleşim merkezlerinin oluşturacağı nüfus patlaması İstanbul'un zaten ağır olan demografik yükünü nasıl etkileyecek? Bu briefing sonrasındaki haftalık görüşmede konuyu önce Genelkurmay Başkanı'na, daha sonra da Sayın Cumhurbaşkanı'na açmıştım. Bu görüşmelerde edindiğim intiba beni daha da telaşlandırdı. Genelkurmay Başkanlığı'na sadece İstanbul'un bir ada haline dönüşmesinin uluslararası hukuktan nasıl etkileneceği sorulmuştu ve ortada bir stratejik etki analizi yoktu ve hala yok. Sayın Cumhurbaşkanı ise kanalın İstanbul Boğazı'na alternatif oluşturarak şehri koruyacağına ve geçiş ücretleriyle önemli bir kaynak sağlayacağına inanıyordu. Ama mesela verilen briefinglerde kendisine kanalla birlikte Küçükçekmece Gölü'nün yok olacağı gibi en temel bilgi dahi verilmemişti. Büyük bir hayret ve kaygı ile İstanbul'u koruma altına alabileceğim tedbirleri düşündüm, şu adımları devreye soktum o zaman. Bunların bir kısmı bugün de geçerlidir. Bir, ilgili birimlere bu hayati sorulara tatmin edici cevaplar ve, ve raporlar hazırlanarak bana ve Sayın Cumhurbaşkanı'na sunulması ve o vakte kadar sürecin bekletilmesi talimatını verdim. Bu yüzden de çok eleştirildim ve Sayın Cumhurbaşkanı ile aramızda önemli bir görüş ayrılığı ortaya çıktı. İki, rahmetli Kadir Topbaş'la birlikte İstanbul milletvekillerini, ilçe belediye başkanlarını ve ilçe başkanlarını toplayarak onlara İstanbul'u rant haline dönüştürecek hiçbir projeye destek vermeyeceğimi ve İstanbul'u istismar ederek servet edinme çabasına giren kim olursa olsun, en yakınlarına olsa dahi en sert yaptırımları uygulayacağımı söyledim. Bir anekdot anlatayım bu noktada. Çıkarken güvendiğim bir siyasetçi milletvekili koluma girdi. Sayın Başbakanım dedi, bilmiyorum, fark etmediniz ama içeride toplantıda bir yedi nokta dört depremi daha oldu zihinlerde. Ve o deprem, işte vicdanları sarsan o deprem, daha sonra bizim de onlarla yollarımızın ayrılmasına sebep olan depremdi.
Üç. Yine Kadir Topbaş'la birlikte büyükşehir yöneticileri ve daire başkanları ile de bir toplantı yaparak en temel sorumluluklarının İstanbul'a karşı olduğunu vurguladıktan sonra benzer uyarılarda bulundum. Verilecek her imar izninin, özellikle de uçakla İstanbul'a inerken takip ederdim, yükselecek her binanın hesabını soracağım dedim ve sordum. Dört. Kamuoyuna iktidarların belediye ve belediye başkanlarının değişmesinden etkilenmeyecek ve anayasa hükümleri gibi süreklilik taşıyacak bir İstanbul yasası çıkaracağımızı ilan ettim. Beş. Türkiye ölçekli yeni bir imar yasası ile imar rantlarını kamuya aktaracağımızı ve burada oluşan fonların başta İstanbul olmak üzere şehirlerinizin güzelleştirilmesi, kentsel dönüşümü ve depreme karşı korunması için kullanacağını, kullanılacağını ilan ettim. Şimdi geriye dönüp do- geriye doğru baktığımda değerli arkadaşlarım, bu değerlendirmelerden sonra yeniden geçmişi değerlendirdiğimde bu adımların, adımlarımın hangi rant çevrelerini bana karşı harekete geçirdiğini görebiliyorum. Bugün otuz Nisan Başbakanlıktan ayrılmama sebep olan o parti içi darbenin yapılmasının dokuzuncu yıl dönümü. O günlerden bugüne geçen on yıl içinde İstanbul'un nasıl bir asırlık yıpranma yaşadığını da büyük bir hüzünle izliyorum. O parti içi darbeye imza atanların hepsi bunun ağır vebali altındadır. Zihnimi, bedenimi, kariyerimi, emeğimi İstanbul için, Türkiye'nin temiz siyasete kavuşması için ortaya koydum, ortaya koymaya devam edeceğim. O gün bu darbeyi yapanlar bugün vebal altındadır ama aynı uyarılarımız bugün de geçerlidir. Başbakanlıktan ayrıldıktan sonra tarihe kayıt olsun diye söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na ülkenin ve partinin gidişatı ile ilgili farklı tarihlerde dört kez sözlü ve yazılı değerlendirmede bulundum. yirmi Ocak iki bin on sekizde Afrin Harekatı'nın başladığı günlerde yaklaşık üç saat süren ve kendisine karşı karşıya kaldığımız siyasi, ekonomik, hukuki ve diplomatik sorunlarla ilgili değerlendirmelerimi ve önerilerimi sunduğum toplantının ana konularından biri de Kanal İstanbul idi. Sözlü olarak aktardığım uzun bir değerlendirme sonrasında kendisine sunduğum yirmi yedi sayfalık raporun Kanal İstanbul'la ilgili bölümlerinde şu satırlara yer vermiştim. Cumhurbaşkanı'na hitaben aynen o mektuptan, tarihi mektuptan alıyorum. Ancak hayati bir konuda bizzat tarafınızdan gösterilecek özel bir ilgi ve takibe ihtiyaç olduğu kanaatindeyim. Bu da Kanal İstanbul ile ortaya çıkacak yeni jeopolitik yapıda İstanbul'un nasıl korunacağı ile ilgilidir.
Başbakan olarak aldığım briefinglerden sonra Genelkurmay Başkanımıza Kanal İstanbul'un yapılmasından sonra takriben yirmi sekiz kilometre eninde ve kırk beş kilometre boyunda bir adaya dönüşerek Anadolu yakası ile üç, Trakya ile altı köprü üzerinden irtibatı kalacak olan ve içinde Türkiye nüfusunun takriben en az yedide birinin barındıracak tarihi İstanbul'un nasıl korunması gerektiği ile ilgili bir çalışma yapıp yapmadıklarını sorduğumda sadece İstanbul'un adaya dönüşmesinin uluslararası hukuk sonuçlarını çalıştıkları cevabını almıştım. Bu konuda bir çalışma yapılması talimatını vermiştim. Daha sonra nasıl bir gelişme olduğu konusunda bilgi sahibi değilim. Ancak daha sonra yaşadığımız hain on beş Temmuz darbe girişimi Türkiye'nin kaderine hükmetmek isteyenlerin önce İstanbul'un kanatlarını birbirine bağlayan köprüleri hedef alacağını göstermiştir. Allah korusun bir savaşta düşman güçlerin uzaktan füzelerle Boğaziçi üzerindeki üç, Kanal İstanbul üzerindeki altı köprüyü tahrip etmeleri halinde iki su yolu arasında kalan ve ülke nüfusunun yaklaşık yedide birini barındıran İstanbul Adası'nın kara bağlantıları tümüyle kesilebilir. Ayrıca kanalın batısında kalan Trakya'nın savunmasında büyük zaaflar doğar. Savaş teknolojisindeki gelişmeler bu konuda daha da ürpertici sonuçlar doğurabilir. Benzer bir durum yaşanacak büyük bir deprem afeti içinde söz konusudur. Özetle Sayın Cumhurbaşkanım, Allah korusun böylesi senaryolarda yaşanacak bir veba, facianın vebali hepimizin üzerine olacaktır ve güzel şehri kirleten ve hayat alanını daraltan dikey mimari konusunda yaptığınız öz eleştiri gibi öz eleştiriler de bizi bu vebalden kurtaramayacaktır. O zaman böyle bir öz eleştiri yapıyordu Cumhurbaşkanı. İstanbul bize ve bizden sonraki nesillere Rabbimizden büyük bir nimet, Veba Eyyub el Ensari'den Fatih Sultan Mehmet'e ve bugüne kadar gelen ecdattan bir emanettir. Bu proje ilgili bütün bu hususları tekrar gözden geçirmenizi istirham ediyorum. Kanal İstanbul'un getireceği faydalar başka yollarla da telafi edilebilir. Ancak İstanbul'a dönük bir riskin telafisi olamaz ve hesabı verilemez. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'na, o zaman bu mektubu verdiğim Sayın Cumhurbaşkanı'na ve ilgili bütün yetkililere aynı samimi çağrıyı bir kez daha yapıyorum. Son yaşadığımız deprem sonrasında ağır bir vebal taşıyan bu konuyu lütfen bir kez daha değerlendirin. İstanbul'un ahını alanlar asla abad olmaz, abad olmaz, abad olmaz. Benim bu konuda bir makale yayınladığım gün, yani dün, Sayın Cumhurbaşkanı'nın geç ama son derece doğru çağrı, bir çağrısı yeni bir değerlendirme umudu verdi. Dedi ki Sayın Cumhurbaşkanı dün bir tweetinde, bugün bir kez daha herkese elimizi uzatıyoruz. Gelin hep beraber omuz omuza verelim, yapı stokumuzu yenilemek, kentlerimizi depreme dirençli hale getirmek için beraberce çalışalım.
Doğal afetlere hazırlıkla ilgili konuları gündelik siyasetin tartışmalarının dışında tutalım. İstanbul'un ihmali, gevşekliği, umursamazlığı, bilhassa kentsel dönüşüm projelerinde marjinal çevrelerin kaprislerini kaldıracak lüksü yoktur. Artık bahane değil, çözüm üretme vaktidir. Hangi konumda olursak olalım bizim vazifemiz afet kapımızı çalmadan şehrimizi bir an önce depreme hazır hale getirmektir. Bunun için el ele vermek, birlikte hareket etmek zorundayız. Enerjimizi birbirimizi yıpratmak için değil, eksiklerimizi süratle gidermek için kullanmalıyız. Muhalefetten de aklı selimle, basiretle ülkenin, milletin ve İstanbulluların çıkarlarını önceleyen bir anlayışla davranmasını bekliyoruz. Bu sadece metin yazarlarının değil, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da çok vicdanından, yüreğinden gelen bir çağrı ise biz de kendisine sesleniyoruz. Gelin bütün kesimlerin katıldığı toplumsal bir mutabakat ile gelen giden iktidarların değiştiremeyeceği bir İstanbul yasası çıkaralım. Gelin kapsamlı bir imar yasası çıkararak imar rantlarını kamuya aktaralım ve şehirlerimizi bir rant deposu olarak gören zihniyetlerin istismarına son verelim. Gelin çevresinde insan yoğunluğunu artıracak Kanal İstanbul gibi projelerle İstanbul'a göçü teşvik edecek yeni iskan alanları açmak yerine İstanbul'dan Anadolu'ya göçü teşvik edecek özel projeler ve fonlar oluşturalım. Gelin Anadolu'nun bazı bölgeleri insansızlaşırken İstanbul'un artık taşıyamayacağı yeni nüfus patlamalarına izin vermeyelim. Gelin kentsel dönüşümün rantsal dönüşüm haline dönüşmesine izin vermeyelim. Gelin Türkiye ölçekli bir demografik dağılım stratejisi geliştirelim. İstanbul'un tarihi ve doğal yapısının korunması bu stratejinin ana odağını oluştursun. Değerli arkadaşlar, değerli kardeşlerim, yürekten gelen bir sesle söylüyorum. Değerli iktidar sahipleri, değerli yerel yönetimlerde iktidar sahibi olan muhalefet yetkilileri, mekanları ve şehirleri asla cansız varlıklar olarak görmeyelim. Onlar gönül kulakları açık olanlara konuşur. Mekana ve şehre saygı duymadan, onunla varoluşsal bir özdeşleşme yaşamadan İstanbul'u anlamak da, korumak da mümkün değildir. Onun için her vesileyle söylemişimdir. İstanbul anlayana en büyük hocadır. Bana hocanız kim diyene de iki büyük hocam var derdim. Selçuklu başkenti Konya, Osmanlı Cihan başkenti İstanbul. Onlar benim hocamdır. O hocalarımın hakkını korumaya ahdettim, yemin ettim.
İstanbul'a selam olsun. Ey aziz İstanbul, biz buradayız. Hiç merak etmeyesin. Kanal İstanbul'un kalan İstanbul'u da yok etmesine asla izin vermeyeceğiz. Kanal İstanbul'un kalan İstanbul'u da yok etmesine asla izin vermeyeceğiz. Asla izin vermeyeceğiz. Asla izin vermeyeceğiz. Allah'a emanet olun.
Sayın Genel Başkanım.